Aleyna Çakır soruşturmasında adı geçen eski sevgili Ümitcan Uygun'un uyuşturucu kullandığı görüntülerinin sosyal medyada yayınlanmasının ardından tutuklanmıştı. İfadesinde görüntülerdeki kadınlarla pavyonda tanıştığını, uyuşturucu maddeyi onlardan aldığını ve görüntüleri kendisini paylaşmadığını iddia eden Uygun'u görüntülerdeki kadın yalanladı. Fadime Büşra G. Ümitcan Uygun'u suçladı. Ankara'da evinde ölü bulunan Aleyna Çakır'ın olaydan bir süre sonra şiddet uyguladığı anlara ait görüntüleri yayınlamasıyla gündeme gelen Ümitcan Uygun bu kez bir kadının elinden uyuşturucu içtiği videosu yayınlandı. Görüntülerin ardından harekete geçen Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Ümitcan Uygun'un yakalanması ve gözaltına alınması talimatı vermişti. Emniyetteki ifadelerinin ardından Ankara Adliyesi'ne getirilen Uygun ifadesinde daha önce hakkında uyuşturucu ve uyarıcı madde ile ilgili herhangi bir işlem yapılmadığını, gündeme gelen videoyu kendisinin yayınlamadığını iddia etti. Ümitcan Uygun, arkadaşımla Kumsal isimli şahsın evine gittik. Kumsal daha sonradan öğrendiğim maddeyi kullanıyordu. Bana uzattı, ben de içtim. Bana ilk defa mı kullanıyorsun dedi. Ben de hava atmak için daha önce birçok uyuşturucu maddeyi kullandığımı söyledim ifadesini kullandı.